Hayır.
Sakin.
Çek lan silahı karımın kafasından.
Sakın.
Mahir, indir silahını. İndir silahını. İndir dedim, yoksa Can Feza'nın kafasına sıkar. Ha?
Söyle adamına. Söyle silah indirsin.
Önce konuşacağız. Silah bu konuşma bitene kadar karının başından inmeyecek.
Sen saklandın lan bu şerefsiz hepsi. Allah belanı versin senin de.
Seni oğlum gibi sevdiğimi biliyorsun.
Bense senden nefret ediyorum. Duydun mu beni? Bunca zaman ailemizin yanında durdun. Güya bana amcalık yaptın değil mi? Ha, soframıza oturdun, yüzümüze güldün. Arkasından vurdurduğun adamın ailesinin en yakını oldun sen. Şerefsiz köpek.